Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Değerli arkadaşlar, mutad olduğu üzere Kıssaların Dili isimli kitapta geçen ateizme de temel teşkil ettiğini düşündüğümüz bazı sorulara cevap vereceğiz inşallah. Muhterem kardeşlerim, buna geçmeden önce Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin özellikle de günümüzü çok alakadar eden ve karşı karşıya kaldığımız sorunları irdeleyen bir hadis-i şerifini okumadan geçmek istemiyorum. Aleyhissalatu vesselam Efendimiz tam da bugünleri ve bugünlerde karşılaştığımız çok önemli problemleri kastederek şöyle buyurmuştur. Allah'ın benden önce göndermiş olduğu peygamberlerden hiçbirisi yoktur ki onun etrafında arkadaşları, ashabı olmamış olsun. Ve onlar o peygamberin sünnetine uyarlar, emrine inkiyat eder idiler. Onların akabinden, özellikle de bugün için düşünmenizi istiyorum kardeşlerim, öyle bir takım insanlar ortaya çıkacaklardır ki bunlar da kendilerini mümin ve Müslüman olarak tabii ki lanse edecekler. Buna rağmen yapmadıklarını söyleyen, emrolunmadıkları işlerle iştigal eden, meşgul olan kimseler, yapmadıklarını konuşan, din hakkında konuşan, amel etmediği halde dini diline dolamış, dini bir geçim vasıtası olarak görmüş ve emrolunmadığı, dinini emretmediği, Allah'ın emretmediği, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin göstermediği bir yola girmiş olan kişiler gelecektir diyor. Benden sonra bunlar ortaya çıkacaktır buyuruyor aleyhissalatu vesselam Efendimiz. Ve devamında diyor ki, her kim onlarla eliyle mücadele ederse işte o mümindir. Onlarla her kim diliyle mücadele ederse o da mümindir. Her kim kendisinde bulunmadığı için, efendim kuvveti yetmediği için, efendim ilmi olmadığı için mücadele edemez de kalbiyle buğz eder, kalbiyle onlardan uzak durur ve kalbiyle onlara e, mücadele ederse, mücahede ederse işte o da mümindir. Bunların ötesinde kalıp da hiçbir şekilde bu kişilerle mücadeleyi akıllarının ucundan bile geçirmeyenlerin hardal tanesi kadar imanları yoktur buyuruyor aleyhissalatu vesselam Efendimiz. Müslim'de geçiyor iman bahsinde bu hadis-i şerif. Bu hadis-i şerife özel bir ilgi ve alaka göstermeyi e, sizlere nasihat ediyorum kardeşlerim. مَا مِنْ نَبِيٍّ بَعَثَهُ اللّٰهُ ف۪ي اُمَّةٍ قَبْلِي اِلَّا كَانَ لَهُ مِنْ اُمَّتِهِ حَوَارِيُّونَ وَأَصْحَابٌ يَأْخُذُونَ بِسُنَّتِهِ وَيَقْتَدُونَ بِأَمْرِهِ ثُمَّ إِنَّهَا تَخْلُفُ مِنْ بَعْدِهِمْ خُلُوفٌ يَقُولُونَ مَا لَا يَفْعَلُونَ وَيَفْعَلُونَ مَا لَا يُؤْمَرُونَ فَمَنْ جَاهَدَهُمْ بِيَدِهِ فَهُوَ مُؤْمِنٌ وَمَنْ جَاهَدَهُمْ بِلِسَانِهِ فَهُوَ مُؤْمِنٌ وَمَنْ جَاهَدَهُمْ بِقَلْبِهِ فَهُوَ مُؤْمِنٌ وَلَيْسَ وَرَاءَ ذَٰلِكَ مِنَ الْا۪يمَانِ حَبَّةُ خَرْدَلٍ buyuruyor aleyhissalatü vesselam Efendimiz. Kıssaların Dili isimli kitabında ateizme de temel teşkil eden altmış sayfalık iddiaları özetleyecek olursak kısaca şunlar söylenmektedir. Bu kitabın yazarına göre Müslümanlar onun bizlere güya nasihat ettiği, gösterdiği sembolizme inanmazsak şu problemlerle karşı karşıya kalırmışız. Neymiş o problemler deyince bakalım bu kitabın yazarı bizlerin karşısına hangi problemleri çıkarıyor? Diyor ki, eğer diyor siz Adem ve Havva kıssasını ve İblis'le Allah Celle Celaluhu arasında geçen diyalog konularını tam manasıyla gerçekleşmiştir. Bunlar haktır. Bunlarda herhangi bir şekilde efendim mecaz yoktur, sembol yoktur diyorsanız o zaman şu sorulara cevap verin diyor. Ona göre Allah Celle Celaluhu Kur'an-ı Kerim'de Bakara suresinde ve iz kâle rabbuke lil melâiketi inni câilun fil ardı halife otuzuncu ayette Rabbin meleklere ben yeryüzünde bir halife yaratacağım dedi. Ve onlar da dediler ki sen yeryüzünde orayı ifsad edecek, kan dökecek kimseler mi halk edeceksin, yaratacaksın dediler. Bak diyor, Allah her şeyden önce ben yeryüzünde insanı yaratacağım dedi. O zaman yeryüzünde insanı yaratacağım dediğine göre daha baştan Adem'in en baştan cennetten çıkartılacağına ve dünyaya indirileceğine karar verdi. Madem Allah baştan inni cailun fil arzı, yeryüzünde <clears throat> ben bir halife yaratacağım dediğine göre Madem buna baştan karar verdiğine göre arkasından gelen olaylarda iblise ne gibi bir suç bulabiliriz ki diyor. Madem Allah baştan kararını vermiş. Değerli arkadaşlar, bu sözlerin ne büyük zındıklık olduğunu söylemeye gerek bile yok. Fakat biz bu sözlere cevaplarımızı veriyoruz. Bakınız, Allah Celle Celaluhu ben yeryüzünde bir halife yaratacağım derken bunu ezeli ve ebedi bilgisine istinaden söylemiştir. Melekler de onun bu sözüne yine levh-i mahfuzdan bilmiş oldukları şeylerle mukabele etmişlerdir. Ya da daha evvelden yeryüzünde kan döken efendim ya da ifsatla, bozgunculukla uğraşan cinni varlıkların olduğunu bildiklerinden, yani her iki ihtimalde düşünülebilir. İkisi bir arada da düşünülebilir. Böylece sen yeryüzünde işte ifsat yapan varlıklar mı yaratacaksın diyerek Allah Celle Celaluhu'na mukabelede bulunmuşlardır. Yani burada Allah Teala'nın haşa bu kitabın yazarının ima etmeye çalıştığı gibi baştan bir senaryo yazdığı gibi bir düşünce tamamen batıl ve gerçek dışı bir düşüncedir arkadaşlar. Allah Teala yarınımızı da bilir, günümüzü de bilir, geçmişimizi de bilir. Buna istinaden kendi bildiğine istinaden dayanarak Adem Aleyhisselam'ın ve eşi Havva'nın yeryüzüne indirileceğini, orada nesiller peydah edeceklerini bildiğinden o bilgisine istinaden Allah Teala ne demiştir? İnni ca'ilun fil ardı halife demiştir. Yoksa burada Allah Teala'nın bir senaryo yazdığından ve bu senaryoyu böyle oynattığından dem vurmak gerçek dışı bir düşüncedir arkadaşlar. Eğer kadere inanmazsanız zaten bunu bu şekilde, yani e, yazarın ortaya attığı bu iddiaları düşünmek zorunda kalırsınız. Çünkü kadere inanmayanlar Allah Teala'nın geleceği bildiğine de inanmamaktadırlar. Allah'ın ilmine inanmamaktadırlar. Allah Teala meleklere ben yeryüzünde bir halife yaratacağım derken Şunu demek istemiştir. Şunu demiştir tefsirinde. Gelecekte yeryüzüne inecek ve orada halifem olacak bir varlık yaratacağım demiştir. Yoksa bu kitabın yazarının ima ettiği gibi Adem ya da insanların, onlara göre Adem de yok zaten, Adem Aleyhisselam da yok, Havva da yok, sembol hepsi efendim masal. Kitabın yazarının ima ettiği gibi Adem ya da insanlar diyor. Evrim teorisine e, orada e, ima ederek evrim teorisini, insanların ilk defa yeryüzünde yaratılacaklarını da Allah Teala kastetmemiştir. Burada diyor ikinci bir soru olarak diyor ki bak yeryüzünde yaratacağım diyor. O zaman yeryüzünde yaratacaksa demek ki cennette yaratmadı diyor. Halbuki burada baştan söylediğim gibi Allah Teala ben yeryüzünde bir halife yaratacağım derken buradaki anlam şudur. Gelecekte yeryüzüne, sonuç olarak yeryüzüne inecek ve orada halifem olacak bir varlık demiştir Allah Teala. Bunu da kendi ezeli ve ebedi bilgisine istinaden söylemiştir. Yoksa burada da herhangi bir şekilde efendim ateistlerin ve bu kitabın yazarının ima ettiği gibi bir senaryo söz konusu değildir. Bu tip kişiler ve ateistler diyorlar ki, bak diyorlar Allah Teala ben yeryüzünde baştan bir halife yaratacağım dediğine göre iblisin ne suçu var diyorlar. Görüyor musunuz? İblisin avukatlığını yapıyorlar. İblisin avukatlığına soyunuyorlar. Buna vereceğimiz cevap şudur. Bunların ilk önermeleri yani yani Adem'in cennetten çıkartılmasına karar vermesi, Allah Teala'nın böyle bir kararının olduğunu söylüyorlar. Baştan böyle bir kararı var. Demek ki Adem Aleyhisselam'la ilgili bir planı var Allah'ın diyorlar. Adem'in cennetten çıkarılmasına karar vermesi bir kere geçerli bir söz değildir. Tamamen batıldır. Allah Teala böyle bir karar vermemiştir. Şimdi bu karar yanlış olunca, ki yukarıda bunu açıklamaya çalıştım. Allah Teala'nın bilgisine istinaden, kendi ezeli, ebedi bilgisine istinaden bu sözü söylediğini, inni ca'ilun fil ardı halife dediğini söyledim. Bu şekilde bir karar vermesi iddiası yanlış olunca ona bina edilen iblisin suçsuzluğu önermesinin de yanlış olması kaçınılmazdır. Şöyle ki, bu kitabın yazarına göre haşa Allah baştan senaryoyu yazdığına göre, bu kitapta maalesef böyle bir şey anlatılıyor. Allah baştan diyor senaryoyu yazmış diyor, bakın. O zaman diyor iblisin suçu nedir diyor. Halbuki buradaki ilk önerme yanlıştır. Allah Başta Adem Aleyhisselam'ın cennetten çıkartılması gibi bir karar almamıştır. Ya da buna göre bir senaryo yazmamıştır. Bunlar tamamen batıl, yalan, dolan iddialardır. Allah Teala neyi murad etmiştir? Bakınız. <clears throat> Hayra ve şerre aynı oranda yakın, melekler gibi yalnızca itaat ve ibadet için yaratılmış bir varlık değil, aynı zamanda iradesini hayra da şerre de aynı oranda yönlendirebilecek, itaatini de isteyerek yapacak, isyan ettiğinde aklın ve cezanın da yönlendirmesiyle tevbe edip dönebilecek, bunun yanında açlık, yorgunluk, acı, elem, keder, hastalık ve çileli, çile gibi e, olumsuz şeylerin yanında bedensel ve ruhsal zevk, tat, haz, sağlık, mutluluk, huzur, yaşam, dinlenme, yeme içme gibi nimetleri birlikte yaşayabilecek bir varlık yaratmak istemiştir. Bunu yarattıktan sonra da vahiy ve peygamberleriyle kendinden haber vermek üzere onu desteklemiştir. Bunda komplo aramak yersizdir. Beni neden yarattın diyerek isyan edenlerin düşünceleri gerçekçi olması için bu sözü terennüm ettikten sonra bir nefes dahi almadan yaşamlarını sonlandırmaları en makul olan davranış biçimidir. Hem Allah Teala'ya beni niye yarattın deyip duruyorlar, hem de ondan sonra da hayatın zevkinin, hazzının, tadının en zirve mertebelerini yaşamaya çalışıyorlar. Halbuki bu son derece garip ve çelişkili bir tutumdur. İkinci olarak Allah Celle Celaluhu Adem gibi iyiliğe, kötülüğe eşit mesafede bir kul yaratmış, bilerek cennette bir yasak ağaç peydahlamış, sonra da bu ağacı yasaklayıp Adem'i imtihana başlamıştır, diyor bu kitabın yazarı. Fakat sonuç diyor baştan bellidir. Çünkü Adem eninde sonunda kendisine düşman olan şeytanın da ihvasına kulak verip bu yasak meyveden tadacaktır. Gerisi çorap söküğü gibi gelen bu hikayenin arkasının belli olduğundan dem vuruyor bu kitabın yazarı. Şimdi burada yani bu ağaç konusuna ateistler ve ateistlerin önünü açan bu tipler son derece gereksiz bir şekilde takılıyorlar. Halbuki bakınız, Bir tanesi de şöyle bir şey demiş. Cennette yasak ne gezer? Neden? Sen cennete inanmıyorsun ki zaten. Cennette yasak, yasaktan bahsediyorsun. Yani sen çık ve şunu açıkça söyle. Ben zaten cennete inanmıyorum. De, ondan sonra da ne yaparsan yap. Yani ilk önce insanların kalplerine şüpheler atarak, onların kafalarını karıştırarak oradan doğru bir hareket, bir tarzı hareket e, yapmaya çalışıyorlar. Halbuki yani cennete inanmayan adamın yasak meyveyle ne işi var? Fakat doğrusu şu. Cennetteki ağacın mahiyeti hakkında bilgimiz olmadığına göre, cennetteki ağacın mahiyetini biliyor muyuz? Hikmetini biliyor muyuz? Cennetteki ağaç acaba Hazreti Adem ile beraber mi yaratıldı? Yoksa cennetteki ağaç zaten var mıydı? Bakın bu nokta çok önemli. Bunu şöyle bir örnekle açıklamak mümkündür. Bir alkolik neden üzümü yarattın? Yani ey Allah'ım neden üzümü yarattın? Hem yarattın hem de şarap yapıp içmeyi yasakladın demesi ne kadar mantıklıdır? Bir alkolik adam kendisine içme kardeşim bu içkiyi, bu içki haramdır denildiği, bu şarap alkollü içecek haramdır denildiği zaman şöyle mukabele etmesi doğru bir cevap mıdır? Mantıklı bir cevap mıdır? O zaman neden üzüm var? O zaman neden üzüm ağacı var? Üzüm ağacı varsa neden yasak? Efendim bu üzüm ağacından gidip bizim şarap yapmamız ve içmemiz neden yasak demesi ne kadar mantıklıdır? Yani kendi düşmüş olduğu hatayı e, hatayı örtbas edebilmek için üzüm ağacının varlığını göstermesi, onun varlığının e, kendisini öyle e, yanlış işlere düşmesine sebep olduğunu söylemesi ne kadar mantıklıdır? Şimdi ateistlerin durumu da böyle. Üzümü halbuki üzüm olarak yemekte mümkündür. Ya da mesela yılan insanın hoşuna giden bir hayvan olmadığı için var edilmemeli miydi? Yani insan sevmiyor diye, insanın düşmanıdır diye, insan onun bakışlarından hoşlanmıyor diye diyelim ki yılan diye bir varlık olmasa mıydı? Ya da domuz diye bir varlık, efendim hınzır işte Arapçası diye bir varlık, etini yemek bütün dinlerde haram olduğu halde neden yaratılmıştır? Şimdi insan kalkıp da bunun hikmetini bilemediği bir şekilde bunu sorgulaması ne kadar mantıklıdır?
Evet. İşte cennetteki yasak ağacın durumu da böyle anlaşılmalıdır. O ağaç bir hikmete binaen vardı. Fakat anlaşılan şudur ki o ağacın yasaklanmasındaki asıl sebep insanda şehvet ve benzeri duyguları husule getireceğinden dolayıydı. Neticede rivayetlere göre Adem ve Havva o yasak ağacın meyvesini yedikten sonra birbirlerinin avret yerlerine muttali olmuşlardır. Demek ki kendilerinde şehevi bir duygunun oluşmasına yol açtı o ağacın meyvesi. O meyveden yemeselerdi Adem ve Havva kendilerindeki bu cinselliğe muttali olamayacaklar ve ebediyen cennette yaşayacaklardı. Ve Allah Celle Celaluhu hiçbir şekilde onlara neden bu ağaçtan yemiyorsunuz bakalım, hadi vaktiniz geldi yiyin şu ağaçtan dememiştir ve demezdi de. Çünkü onun emri o ağaçtan yememeleriydi. Rivayetlere göre, yine bu kitabın yazarının da naklettiği rivayetlere göre Adem ve Havva cennette iki bin beş yüz yıl yaşamışlardır. Bu rakam çok daha fazla ya da daha az olabilir. Önemli olan şudur. Biz bugünkü bilgimizle Adem ve Havva'nın yaratıldıktan ne kadar sonra cennetten çıkarıldığını tam olarak bilmiyoruz. Bunca yıl cennette birlikte yaşamışlar ve ağaca yaklaşmayı düşünmemişler ve meyvesini tatmamışlardı. Fakat iblis gibi yalancı ve hileci bir düşman yüzünden hem acı çektiler hem de imtihan dünyasına indirilmekle cezalandırıldılar. Cennet ortamı içinde dünyadaki gibi yaşamaları takdir edilmiş değildi. Yeryüzünde yaşamak, evlat ve nesil sahibi olmak, sonunda ölmek gibi bir durumla yüzleştiler. Adem ve Havva'nın neslinden çok hayırlı kişiler ve kötü kişiler peydah olduğu da bir gerçektir. Allah iyilerin itaati, duası, onu zikri, anması ve onu tanıyıp bilmesi ile hoşnut olmuştur. Böylece Allah'ın yeryüzünde bir halife yaratmakla ilgili bilgisi gerçekleşmiştir. Kötüler ise kötülüklerinin önüne geçemeyince bunu da Allah'tan bilmek gibi bir hataya düşmüşlerdir. Onlar şeytanı savunmaya, onu haklı görmeye ve yoktan var edip nimetlendiren Allah'ı suçlamaya kalkmışlardır. Halbuki her şey açık seçik ortadadır. Hakkın ve Allah'ın yanında olanlar tam aksine şeytanın ve şeytanın dostları olup şeytanı haklı görenler ve onun avukatlığına soyunanlar. Bu hak ve batıl savaşı kıyamete kadar böyle sürüp gidecektir arkadaşlar.
Arkadaşlar, böylece bazı ateist kanallarda da efendim dile getirilen Allahu Teala'nın yeryüzünde bir halife yaratması, şeytanla diyaloğundaki mevzular ve Adem Aleyhisselam'ın o ağaçtan, yasak ağaçtan yemesi gibi sorulara cevap vermeye çalıştık. Allah Teala yapmış olduğumuz bu amellerini, amelleri şükrana layık eylesin. Allah'a emanet olun. Hepinize hayırlı geceler.